Hindistan'ın en çok bilinen televizyon yıldızlarından biri olan Chethana Raj, daha ince olma hayaliyle ameliyat masasına ameliyat esnasında kalp krizi geçiren genç oyuncu hayatını kaybetti. yirmi bir yaşındaki oyuncu Chethana Raj, yağ aldırma operasyonu için ameliyat, fakat operasyonun ardından hiç beklenmedik bir etki ortaya çıktı ve ünlü yıldız, kalp krizi. Chethana Raj, sağlık görevlilerinin yoğun müdahalesine rağmen hayata döndü. kırk beş dakika boyunca C P R işlemi uygulandı ancak yine de başarılı olunamadı. Nokta Talihsiz genç kadın hayatını kaybetti. Chethana'nın ebeveynleri ise yaşadıkları bu olayın ardından yasal olarak destek aradıklarının ve dava sürecinden neler yapılması gerektiğine dair tavsiyelere açık olduklarını belirtti. Genç oyuncu, ameliyata gideceğini ailesine bildirmemişti ve bunun yerine onay formunu arkadaşlarına imzalatarak, ameliyata da onlarla birlikte. Babası Govinda Raj, kızının pazartesi günü sabah sekiz otuzda hastaneye alındığını fakat operasyonun olacağını öğrendiklerinde çoktan başlamış olduğunu fark ettiler. The Tribune'e yaptığı açıklamada, babası Govinda Raj, kızının gayet iyi olduğunu, arkadaşlarıyla birlikte hastaneye gittiğini anlattı. Birisinin ona belinde biraz fazla yağ olduğunu söylemesi üzerine yağ aldırmaya karar verdiğini söyledi. Üstelik bu ameliyat için aile üyelerinin hiçbirine de danışmamıştı. Nokta Polisler ise genç yıldızın ölümünü araştırdıklarını belirtiyor. Polis memuru Vinayak Patil, henüz yasal işlem yapılmadığını, çünkü tıbbi rapor sunduktan sonra işlem başlatılacağını dile getirdi.